تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة.
Bu Mısır radyosu, yani Kahire'den gelen bir yayın. Burada son sesini açsak bile herhangi bir boğulma yapmıyor.
يصلاها إلا الأشقى.
Şimdi Çukurova Radyosu'na geleceğim.
Göztepe 12 maçta 6 galibiyet, 4 beraberlik, 2 yenilgi aldı. 15 gol attı, 6 gol yedi, artı 9 averaj ve 22 puanla 5. sırada. Evinde ise 5 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı ve evinde hiç yenilmedi. Evet, İzmir'de ilk düdük, mücadele başlıyor.
Bunda da boğulma var yani yarıdan sonra.
Spor takımı oyuna başladı. Ekranlarınızdan izlediğinizi düşünürseniz ekranın sağ tarafındaki karesini Mateus Luiz, sol taraftaki kaleyi ise Jovanovic koruyor. Kocaeli Spor file bekçisi. İleriye doğru atılan uzun bir pas ve korner maçın 10. Sevgili futbol severler. Kocaeli'de tribünler gerçekten inanılmaz dolu, müthiş bir
Yani en iyi ses bu düzeyde oluyor. Ondan sonrası boğmaya başlıyor. Bak tekrar açıyorum.
Taha araya giriyor ve yerden bir pas. Kayarak müdahale, faul. Serbest vuruş. Agiye'nin yaptığı hareket. Deniz yer.
İşte böyle. Şöyle kenara alayım. Kutusu da böyle. Heveslenme, satılık değil ha. Sana söyleyeyim. 6 Mart 80 kaç bilmiyorum. Burada bir tarih var ama okunmuyor. Artık 85 mi 87 mi bilmiyorum. Burada da bak bu bilgiler verilmiş. Lazım olursa gösterirsin senin tamirciye. <clears throat> Entegre 1 adet, transistör 3 adet, diyot 4 adet, adaptör girişi 4.5 9 volt olabiliyormuş. Çıkış gücü 300 miliwattmış. Hoparlör 8 10 77 milimetreymiş. Pil 3 adet pil diyor. Boyutlarda 20.7, 13, 12.3 ve 53'müş. Frekans aralığı da kısa dalgada 5850 ile 12.950'ymiş. Orta dalgada 600, 535 1650 kHz'miş. Uzun dalgada 150-270 kHz.